Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Kapalı kapıyı.
Bunun zararını kaç senede çıkartacak? Kaç senede?
Hiçbir şekilde kabul edilemeyecek durumlarla karşılaştık. Biz burada hemen muhtarımıza destek çıktık. Hiçbir şekilde muhtarımız bu konuda bilgilendirilmedi, ne köylümüz bilgilendirildi. Biz bu işe karşıyız. Ama biz burada bir haksızlığa uğradığımız için, haklı mücadelemiz olduğu için, ortada alenen bir usulsüzlük olduğu için ki yaptığımız talepteydi. Katıröz Çilekli Köyü barajının kış tahliye suyundan alıp Hüseyinli Göleti'ni beslemek. Kurumlara aynen bu şekilde aksedilmiş. Kurumlara gittiğimizde Çilekli halkı baraj tahliye suyundan, kış fazla suyundan zaten alınmasına karşı değil. Ama usul yanlış. Hani biz kış suyunu vermiyoruz, vay efendim siz bizim kış suyumuzu alamazsınız gibi kış suyunu alabilirler. Ama bir şartla dedik. Gelsinler boruları döşesinler, kış barajın olduğu yerden, kış tahliye suyun olduğu yerden hatlarını çeksinler, göletlerini de istedikleri kadar beslesinler.
Ben bu ana kadar bu köyde doğmuşum, bu köyde yaşamışım. Ben gitmişim, tekrar geri gelmişim. Tarlama ekmişim ama su gelmiyor benim tarlama. Motorla sulayacağız, uğraşıyoruz. Ne diye para veriyoruz? Hem gaz dolduruyoruz hem motor çalıştırıyoruz bir de üstelik. Su gelmiyor, bir de Hüseyin köyüne su vereceklermiş. Niye bunu bize sormadan yapıyorlar? Bunu bize önce sorsunlar bakayım tarlama su geliyor mu gelmiyor mu diye. Ama ben çoluğumun çocuğumun rızkını burada bulmak için geldim. Çoluğuma çocuğuma bir şeyler verebilirim diye. Ben 75 yaşındayım. Ben bu köyde doğmuşum da bu köyde büyümüşüm. Ne diye bu haklara talip olamıyor? Bizim bir de suyumuz alacaklar. Vermiyor. Vermeyeceğiz.
Dedemin barajın olduğu noktalarda çok güzel verimli arazileri vardı. Buralarda köyün en güzel patatesleri yetişirdi. Ve köylü bunun gibi değerli verimli arazilerini yeter ki köyümüze su gelsin, köylü bu sudan faydalansın diye verdiler.
Barajımızı görüyorsunuz. Burası dolar, taşar, tahliye alanımız. Buradan bu su tahliye oluyor.
Şu şekilde akıyor. Şu an akmıyor. Alttan bir hat döşenirse Hüseyinli Göletine bu tahliye suyu oluyor. Bunda hiç kimsenin bir itirazı yok. Ancak şu anda yapılan sistem köyümüze giden direkt ana vanaya bağlanmış bir sistem. Bunda da nasıl bir sıkıntı olabilir? Burası dolmadı gördüğünüz gibi. Bura dolmayıp şu anda oradaki yerde de vana yok. Bu su açıldığı zaman, şu an burası da kapalı. Açıldığı zaman karşı tarafta gördüğünüz tepe zirvelere su gitmez. Köylümüz bundan mağduriyet yaşayacağı için bu konuya itiraz ediyor. Biz diyoruz ki bu su dolduğu zaman buradan akan suyu bağlayalım. Yan köye tabii ki de gitsin. Buna niye böyle bir itiraz edelim ki?